Hür T V'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizinle otuz bir Ekim iki bin yirmi Cumartesi günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Cumhur İttifakı'nın bileşenleri başlıklı yazımızı paylaşacağız. Sözcü'nün haberine göre Ankara Büyükşehir Belediyesi Çubuk bir Barajı'nın rekreasyon alanını yenilemiş ve önceki gün akşam açılışını yapmış. Hayırlı olsun, güzel işleri tebrik ederiz. Ama bizim bu haberle ilgimiz başka bir yönden. Sözcü, açılışa katılanlardan yola çıkarak haberi Millet İttifakı'nı buluşturan açılış manşetiyle duyurmuş. Zira açılışa Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın davetiyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal katılmış. Millet İttifakı'nın ana bileşenlerinin bir kısmının bu üç genel başkan olduğu elbette doğrudur. Demokratlığın ve tam demokrasi isteğinin her partide bulunduğunu varsaymak ve bulunmasını istemek de elbette kıymetlidir. Ama muhalefette birleşmek gerçek bir birleşme değildir. İktidarda birleşmek üzere birleşmeyi hedeflemek lazım. Eğer bu ittifakın gerçek bir demokrasi ittifakı olması isteniyorsa, bu üç liderin ve ekibinin bazı hususlara dikkat etmesi lazım. İttifakın ortaklarını çoğaltmalı. Millete ümit vaat etmek yetmez, icraatı taahhüt etmeli. Yeni anayasa vizyonunu ortaya koymalı. Köşe taşları belli olmalı. Parlamenter sisteme dönüş sözü vermeli ve güçlendirilmiş parlamenter sistemin ana hatlarını yazıp açıklamalı. A K P'ye karşı sadece karşı olmak için karşı olmamalı. A K P'nin minderine çıkmamalı. Kendi demokratik rekabet minderini kurmalı. A K P'nin dini ve milli değerleri siyasetine alet etme biçimlerini deşifre etmeli ve aynı hataları yapmamaya dikkat etmeli. Demokratlığın asgari değerlerini tarif etmeli ve kalıcı bir demokratik cephe oluşturmaya çalışmalı. Bir de şu var. Demokrat Parti, Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi çizgisindeyken iki bin iki sonrası A K P'ye giden oyların şimdi de başka partilere gitmesi problemi gerçek anlamda ve kalıcı biçimde çözmeye yetmez. Tekrar okuyorum. Demokrat Parti, Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi çizgisindeyken iki bin iki sonrası A K P'ye giden oyların şimdi de başka partilere gitmesi problemi gerçek anlamda ve kalıcı biçimde çözmeye yetmez. O oyları geriye, baba ocağına döndürmek lazım.
Bunun için de önce demokratlığın ne olduğunu siyaset meraklılarına ve bilhassa entelektüellere anlatabilmek lazım. Yine bunun için Köprü Dergisi'nin demokratlık sayısını, yani iki bin on dört kışında çıkan yüz yirmi beşinci sayıyı koli koli alıp dağıtıp okutmak lazım. Bir zamanlar Demirel'in benzer kitaplar için yaptığı gibi dedik bu yazımızda. Bu yazımızın altına Oğuz Yiğiter, çok klişe ve klasik olacak ama istikbali yürüyecek samimi demokratlar için manifesto niteliğinde özlü bir makale, tebrikler ve dualar demiş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.